Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Başarılı oyuncularımız Erkan Meriç ve Hazal Subaşı çiftinden yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Heyecanla beklediğimiz her zaman olduğu gibi en güzel karelerini Instagram sayfasında paylaşan oyuncularımızdan özel kareler hazırlayıp sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız.
I strive just to say I'm alright.
Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Hoşça kalın.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll